Zorlu maçı kazandığımız için e, çok mutluyuz. E, gerçekten dediğiniz gibi e, ön tarafta özellikle çok iyi oyuncuları ol- olmalarına sahip e, olduk, biliyorduk ve e, ona rağmen kaleye hiç yaklaştırmadık. E, ofansif ve pozitif oynamaya, futbol oynamaya çalıştık. E, bunu başardığımız için e, mutluyuz. üç puan aldığımız için e, gerçekten mutluyuz. Bu sene gerçekten e, çok şampiyonluğa inanmış bir takım var. E, gelen oyuncular gerçekten çok kaliteli ve karakterli oyuncular oldukları için ve geçen sene beraber, geçen seneden kalan oyuncularla beraber çok güzel bir takım olduk. Şampiyonluğa inanmış bir e, takım var. E, Sakarya maçına gelirsek e, haftalardır ben e, yeni gelen oyunculara özellikle e, maçın önemini anlatmaya çalışıyorum. Camia için ne kadar önemli bir maç olduğunu anlatmaya çalışıyorum. E, tırnak içerisinde e, bir şampiyonluk kadar önemli bir maç olduğunu düşünüyorum ben. E, İnşallah orada da e, güzel bir oyunla üç puan almayı başaracağız inşallah. Aslında bireysel performans konuşmayı çok e, sevmiyorum. Çünkü sonuçta bir takım oyunu var orada. E, ama fiziksel olarak kendimi Allah'a şükürler olsun iyi hissediyorum. E, hocalarım da sağ olsun e, ekstra idmanlar yapıyoruz. Bunun da meyve, meyvelerini sahada topluyorum. İnşallah e, katkı vermeye devam ederim ve e, takımıma daha da faydalı olurum. En son Ankaragücü maçında taraftarımız gerçekten bize e, çok destek olmuşlar. E, şu an evet bir transfer, şey transfer değil, deplasman yasağı var.
Deplasman.
E, ama onları orada görmeyi çok isterim. İnşallah e, bunu e, şehirdeki büyüklerimiz bunu sağlayabilirler. E, orada çünkü uzun zamandır e, kazanamıyormuşuz. E, biz de orada e, tarih yazmak istiyoruz takıma. İnşallah bizim taraftarımız da bunlara şahit olabilir. E, İnşallah kazanalım. Ondan sonrası sevinci hep beraber yaşarız.